Bismillah. Nimeti İslam adlı Mehmet Zihni Efendi'nin İslam fıkhı ve ilmihal konularında yazdığı eserden okumaya devam ediyoruz. Temizlik yöntemleriyle ilgili necasetten taharetle ilgili bölümleri okuduk. Bu tahiratı okuduk. Şimdi onunla ilgili fasıl bölüm okuyoruz. Onunla ilgili fasıl bölümünde şöyle başlıyor. Hınzırdan mada, yani domuzdan başka her hayvanın dış yüzü canlı iken tahirdir. Domuzdan başka olan her hayvanın dış yüzü, işte derisi canlı iken tahil, tahirdir. Ölmekle necis olur. Karnın içindeki necasetin hükmü zahir olmaz. İnsan bile karnın içinde necaset olarak namaz kılar. Yani hayvanın karnında, bağırsağında ne olduğu önemli değil. Diri ise, sağ ise onun dış yüzü, derisi e, nedir? Temizdir. Ama bundan hangi hayvan müstesna? Domuz hariç. Domuzun canlıyken de dış derisi e, temiz sayılmamaktadır. Aynı necis olmak üzere, yani kendisi necis olmak üzere hınzırdan başka bir hayvan yoktur ki hınzırın dirisi dahi ölüsü gibi necistir. Domuzun, e, domuzdan başka böyle bir hayvan yoktur. Ölüsü gibi dirisi de, e, derisinin derisi de e, necistir, pistir. Her cüzü dahi necistir. Yani domuzun ayakları, her cüzü parçası e, necistir. Ayakkabı dikicilerinin domuz kılı kullanmalarını zarurete mebni, yani zarurete binaen ruhsat verilmiştir. Çünkü ruhsat verilmiştir. Çünkü ondan başka onun yerine kayyum olacak bir şey yoktur. İmam Ebu Yusuf Hazretleri onu da kerih görmüştür. Bu halde domuzun gerek ölüsünün gerek dirisinin bir dişinin veya kulağının yahut kuyruğunun veyahut bir dirhemden fazla ağırlığa sahip kılının üzerinde barındırarak namaza duran kişinin namazı e, nedir? Sahih olmaz.
Yani domuzun kılı ya da bir şey bir dirhemden fazla üstünde ondan bir, bir şey olan kişinin namazı sahih olmaz. Sair hayvanların derisi pislenmiş olmadıkça tahir, ölüsü de leş ise necistir. Domuzdan başka olan bütün hayvanların e, pislerin zahiren görüntü olarak bir pislik gözükmediği sürece e, nedir? E, hepsi temizdir ancak ölüleri de leştir, necistir. Fil ve köpek dahi böyledir. Yani filde de köpekte de hüküm böyledir. Yani dirisi e, üzerinde zahir bir pislik gözükmediği sürece temizdir. Aleyhisselam, bu tabi Hanefi mezhebine göre, e, Şafi mezhebine göre ise köpekte e, onun dışı da pis sayılmaktadır. Burada mezhep alimlerimizin içtihat farkları vardır. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri fil dişi e, tar- tarak kullanmıştır. Köpek dahi aslında temiz olduğu için Hanefi mezhebine göre tekrar altını çiziyoruz. E, aslında temiz olduğundan satılık, kiralık ve hibe olunabilir. Köpek aslı kendisi temiz olduğundan satılır, kiralanır ve hibe olunabilir. Başkasının malı olan köpeği öldürenin onu ta- tazmin etmesi lazım gelir. Ve derisi dibaklandıktan sonra seccade ve e, kova olarak kullanılabilir. Üzerinde necaset olmayan bir köpek kuyuya yahut havuza düşse, e, diri çıktığı takdirde ağzının dahi e, suya değ- değmemiş bulunduğu farz olunduğuna göre o su fasit olmadığı gibi ağzı bağlı olduğu halde köpeği kucağına yahut sırtına ve küçük ise koynuna alarak namaz kılan kimsenin e, farz olunan o kimsenin kıldığı namazın dahi fasit olmaz. Yani köpeğin e, üstüne koynuna alsa, küçük bir köpeği böyle şekilde namaz kılsa nedir? E, köpeğin derisinin üstüne değmesinden dolayı namaza zarar vermez, fasit olmaz. Hanefi mezhebinin fetvası. Etinin ve salyasının pisliğinde ve kıl, kılının e, taharetinde sahibi Dürrün, Dür, Dür kitabının sahibinin tasrihine göre, açıklamasına göre şek ve e, ihtilaf yoktur.
Etinin ve salyasının pisliğinde ve kılının temizliğinde Dür adlı Durul Muhtar Dur adlı kitabın sahibine göre herhangi bir ihtilaf yoktur. Islak köpeğin üzerine necaset olmadığı halde e, silkintisinin, yani silkindiği zaman isabet ettiği şey tahirdir. Islaklık onun gerek derisine varmış olsun, gerek e, kıllarında kalmış bulunsun fark etmez. Laşe yani ölmüş hayvan ki meyyittir, ölüdür. Encasta tarif olunmuştur. Necaset bölümünde. Balık ve suda yaşayan sair hayvan, hayvanat, hatta deniz köpeği ve hınzırı ve e, akar kanı olmayan haşerat, bunların ölüsü laşe olmadığı gibi e, yensin ya da yenmesin, boğazlansın veya şer'a uygun olarak zaruret halinde vurulan hayvan dahi laşe değildir. Mutahhiratın yani temizleme yöntemlerinin zekat nevinde, temizlik nevinde beyan bulunduğu üzere gerek hali ihtiyarda, gerek hali ıstıra, ıstırarda, yani seçme hakkı olsun, ister zor, zaruret hali olsun, vaki olan zebbi şer'i ile yenen hayvanların hem eti hem derisi ve yenmeyen hayvanların yalnız derisi hakkında taharet olmakla avda ve e, azgınlık vuku, vukularında azgın, azgınlıkta vurulan ona dahi şamil olma üzere boğazlanan hayvan e, yenen kısmından olduğunda hem eti hem derisi, eti yenmeyen kısmında bulunduğuna göre e, yalnız derisi tahirdir, temizdir. Islak köpeğin üzerinde necaset olmadığı halde silkintisi dedik, konusunu anlattık. Laşe ki meyyitedir, encasta tarif olunmuştur. Balık ve suda yaşayan e, sair hayvanatın e, konusunu da anlattık.
Laşe olanın bile, yani ölmüş hayvanın, ölü olan hayvanın derisi tabakatle tahir olmak meselesi mutahhirattan debagat kısmında zikrolmuştur. Laşen olan hayvanın derisi hakkında bu konu daha önce temizleme yöntemlerinden tabakat konusunda, tabaklama konusunda anlatılmıştır. Laşenin e, bulaşıksız olan dişleri, tüyü, tırnağı, boynuzu, kemiği, gagası gibi kan olmayan ve tabiri diğerle dokunma duygusundan ari bulunsun, ondan uzak olan uzuvları te- tahirdir, temizdir. Sinir, sahih olan rivayete göre necistir. Laşenin bulaşıksız olan dişleri, tüyü, tırnağı, boynuzu, kemiği, gagası gibi kanı olmayan ve tab- tabiri diğerine dokunma duygusundan ari bulunan uzuvları tahirdir. Sinir de necistir. Yine şöyle ifade ediliyor bir dipnotta. Tüyünün, tüyünün bulaşıksız e, bulunması yolun yolunmamış ol, olmasına, yani ya kırpılmış yahut tıraş edilmiş buluna, bulunmasına bağlıdır. Evet. Bu fasılı da burada bitirdik. Bir sonraki bölümde devam etme umuduyla.